Evet çocuklar, e, Türkçe kitabınızı açın. Ha, açmayın açmayın. Şey e, res, e, neydi? Heh, not defterinizi çıkartın bakayım. Yazın ki Türkçe neydi? Ha, kırk dokuz kırk dokuz elli yap yazın. Tamam. Evet oldu. Çocuğum, sen fangı mı alıyorsun? Yok öğretmenim, sadece e, karakteri merak etmiştim. O yüzden baktım. Tamam, olur. Bir daha bakma ama dersteyiz. Tamam öğretmenim, bir daha yapmam. Öğretmenim, hemen ben de bakabilir miyim? Ama yeter çocuklar. Arkadaşınız yaptı. Bence yeter. Ona izin verdim. Öğretmenim, ne olur bir kere. Öğretmenim, ben de bakabilir miyim? Of, tamam çocuklar. Hepiniz bakın. Bari o kadar kişi istedi. Ben de bakayım. Ne? Öğretmenim, siz de mi oynuyordunuz? Nasıl öğretmenim? Aklımdan bile geçmedi. Evet öğretmenim, ben de çok şaşırdım. Ee ne yapalım çocuklar? Çocukluğumuzun oyunu. <laughs> onuncu sezon geldi. Ne yapalım? Bakacağız tabii ki. Bütün sezonlara bakacağız. Artık okulda telefon yasak değil. <laughs>